Ve büyüler. Büyüler. Benim kızım annenin laneti yüzünden periler tarafından büyütüldü. İlk kelimelerini, ilk adımlarını. Ben hepsini kaçırdım. Ona güvenemezsiniz.
Ama ben çok...
Sakın yapma. Ondan uzak dur.
Böyle yapma Chet.
Ne? Onları aileleri büyüttü ben. Kötüler çocuklarına ne öğretir sanıyorsun ha? İyilik mi? Tarafsızlık mı? İmkanı yok, tamam mı? Başkasının sevgilisini çaldın sen.
Hey, hey.
Oo, sen insanları incitmekten zevk alıyorsun. Ve sen sadece bir servet avcısı ve düzenbazsın.
Ayna ayna söyle bana. En büyük pislik kim bu dünyada?
Ne? Hadi oradan. hey, Bırak, Bırak beni, bırak Yapmayın.
Uzak dur Chet. Tamam mı? Uzak dur.
Chet!
Yapmayın.
Chet! Chet! Evie Chet'e bir şey yaptı.
Uyan, uyan.
Bak bakalım iyi mi?
Gidelim ben.
Çocuklar!
Jay!
Chet! Uyan!
Hadi Chet.
Böyle bir şey olmasından korkuyordum.
Bu onların suçu değil.
Hayır evlat. Senin suçun.
Anne?
Ne oldu? Bir rüya gördüm sanki.
Merhaba çocuklar. Herkes iyi mi? Ha? Hey bakın. Her şeyi unutun, tamam mı? Önemli değildi. Unutun, boş verin. Yarın taç giymeden sonra her şey yoluna girecek, söz. Gitmeliyim. Sonra görüşürüz çocuklar.
Dinle Evie, olanlar hakkında konuşmak istiyorum.
Doug.
Benim hatam.
Hayır, benim...
Çok üzgünüm.
Ne var?
Doug.
Özür dilerim, yapamam. Tamam.
Bu daha ne kadar sürecek zannediyor? <laughs> Mel sadece geçici bir aşk.
Evet. Düşmanımızın kızını asla kraliçe yapmaz.
Hazır ol olacaklara, dön Jane'in eski saçlara.
Aa!
Nasıl yani?
Geldiği yerde bundan daha çok var.
Affedersin ama kim olduğunu sanıyorsun?
Sence şaka mı yapıyorum? Hey hey, çabuk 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 gidelim buradan. Hadi hadi. Çabuk ol. Yarını sabırsızlıkla bekliyorum. O değneği alalım ve buradan toz olup gidelim.